بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقران الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أغناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وجر كريم. إنا نحن نخيل الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أخصيناه في إمام مبين. صدق الله العلي العظيم. Subhan rabbike rabbil izzet amme yesifun ve selamun alel murselin ve alihim rabbil alemin. İlahi ya rabbil alemin. Okumuş olduğumuz dualardan olan hayır sevabı başta Adem-i Sefiyullah, nuh i̇brahim Halilullah, i̇smail Teslimullah, Musa-i Kelamullah, i̇sa Ruhullah, Muhammed Habibullah ve aralarından geçen tüm peygamberlerin ruhlarını hediye eyledik. Vasile ile ya Rabbim. Ya Rabbim Ya Rabbim Peygamberimizin pak olan ehl beytinin 12 imamların, erenlerin, evliyaların Kerbela'da Hazreti Hüseyin yanında şehit düşen 72 şehidanın da ruhlarına hediye eyledip hasil eyle Ya Rabbim Ya Rabbim Ya Rabbim bu güzel vatanımız olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüze kadar birliğimiz, beraberliğimiz için, kutsal değerlerimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledip hasil eyle Ya Rabbim Ya Rabbim ya Rabbim. Uzaktan yakından cenaze erkanımıza katılan, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarına hediye eyledi. Ya Rabbim. Ya Rabbim Ya Rabbim. Hasreten aramızdan ayrılan, ahirete yolcu ettiğimiz, hakka uğurladığımız... Hüsnü Akaya canımızın ruhlarına hediye eyledik ya Rabbim. Mekanın cennet ya Rabbim. Yattığı yer kendisinin incitmesin ya Rabbim. Kul beşerdir hati işler. Sultan olansa bağışlar edasıyla sana yalvarıyoruz. Hatalarını, kusurlarını, eksiklerini, noksanlarını cemiyyü'l-enbiya Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine affeyle ya Rabbim. Affedicisin, affesi seversin sen bizleri de affeyle ya Rabbim. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbim. Ehli beytin katarından, didarından, dergahından ayırma ya Rabbim. Allah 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 ve selamu lelem urselin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, merhumun ruhu için. Allah rızası için el Fatiha. Allah rahmet eylesin. Hemen. Hemen. Hemen hemen olmuş. Yemeği hemen Evet evet. Değerli canlar yemeği. Kızıl deli burada hemen verilecektir. <laughs> bir, bir, dua okuyacak hocadan sonra. Ey Sultanoğlu Hüsnü, ey Hüs Sultanoğlu Hüsnü, ey Sultanoğlu Hüsnü, Hüskür mâkum tarihi şahadeten la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah ve enne cennete hakku ve enne ara hakku ve enne elbâsa hakku ve enne saate atiyetun la raybe fiha ve enne Allah hayyab asunmen fil gubur ve enne kerazite billahi rabben ve bil İslami dinen ve bu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme nebiyye وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا رب الله قل لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله قل ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم Kur Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebiyyim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kur Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebiyyim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbü le tezer ferde ve Ey Sultan oğlu Hüsnü, <laughs> hayattayken üzerinde olduğun, benim sevdiğin şu hususları unutmayasın. Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kuşkusuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma, sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Ali'n veliullah'ı, kitap olarak Kur'an'ı, kıble olarak Kabe'yi ve kardeş olarak müminleri seçmiş ve bununla mutlu olmuştun. Rabbim olan Allah'tan başka tanrı yoktur. Ben ona dayandım büyük karşında Rabbi o dözedir. Ey Sultan oğlu Hüsnü. Leyla haylallah de. Leyla haylallah de. Leyla haylallah de. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve Rabbim Allah, dinim İslam peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ey Rabbim sen, sen onu tek başına bırakma. Varislerin hayırlısı sensin. Merhumun ruhu için Allah hızası için el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanir rahim. Malik yevmid ve iyyake sıratal müstakîm. en'amte aleyhim gayril mağdûbi Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah sabırlar versin. Amin. लक्ष्मी <laughs>